Birinci soruda iki n artı bir tek sayıdır. iki n artı iki çift sayıdır. iki n artı üç tek sayıdır. Eksi birin tek kuvvetleri eksi birdir. Eksi çift kuvvetleri artı birdir. Eksi tek kuvvetleri eksi birdir. Eksi bir, eksi bir, eksi eksi artı bir. Bunlar gitti. Cevap eksi bir kaldı Bursa. İkinci soruda dört üzeri x eksi ikiyi dört üzeri x çarpı dört üzeri eksi iki diye ayırıyorum. sıfır virgül sıfır biri de bir bölü yüz yazıyorum. dört üzeri x çarpı bir bölü on altı yazıyorum. dört üzeri eksi ikiyi bir bölü yüz. Buradan dört üzeri x eşittir. on altıyı karşıya çarpı olarak atarsak on altı bölü yüz gelir. O zaman iki üzeri x ne gelir arkadaşlar? Karekökünü aldım her iki tarafın. dört bölü on gelir. Bize ne lazım? iki üzeri eksi x lazım. iki üzeri eksi x ne gelir? on bölü dört gelir. Bize ne istiyor arkadaşlar? iki üzeri eksi x artı biri iki üzeri eksi x çarpı iki üzeri bir diye ayırırsam iki üzeri eksi x'i ne bulduk? on bölü dört bulduk. on bölü dört çarpı ikiden yirmi bölü dörtten cevap beş bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruya başlamadan önce A şıkkı iki üzeri seksen beş arkadaşlar. B şıkkı iki üzeri otuz iki. C şıkkı iki üzeri yirmi sekiz. D şıkkı iki üzeri yirmi dört. E şıkkı da iki üzeri on altı. Bunlar baskıda hatalı çıkmış. Buna göre soruyu çözelim. iki üzeri üç kere dört on ikidir. Birinci çarpan. İkinci çarpan iki üzeri üçün dördüncü kuvveti seksen birdir. Üçüncüsü iki üzeri eksi sekizdir. Bunları toplayalım. iki üzeri on iki artı seksen bir eksi sekiz. Ne yapar? on iki, seksen bir daha doksan üçten sekiz çıktı. seksen beş. iki üzeri seksen beş A şıkkı olacak arkadaşlar. Dördüncü soruda sıfır onda beşi beş bölü on diye yazarsam arkadaşlar, beş bölü on bir bölü ikiye eşittir. bir bölü iki de iki üzeri eksi bir eşittir. Üstleri çarparsam iki üzeri eksi n artı üç olur. Bunları ayrı ayrı yazarsam iki üzeri eksi n çarpı iki üzeri üç diye. iki üzeri eksi n'in yerine ne yazacağım arkadaşlar? M. M çarpı ikinin küpü de sekize eşit. Cevap sekiz M E şıkkı. Beşinci soruda üssün üssü varsa üsler çarpılır. Eksi bir bölü ikinin üstüne eksi üç, eksi iki ve eksi bir çarparsak eksi altı gelir. Negatif kuvvette ters çeviriyoruz. Eksi iki bölü birin altıncı kuvveti. Bu da eksi ikinin altıncı kuvveti. Ne yapar? altmış dört yapar. E şıkkı.
Altıncı soruda üç üzeri x eksi biri üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir diye artı üç üzeri x artı üç üzeri x artı biri üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye ayırıyorum. A artı üç çarpı üç üzeri x. üç üzeri x parantezini alırsam ne kalır? Birincisinde üç üzeri eksi bir artı bir kalır üç üzeri x'in yerine artı üç üzeri bir a artı üç çarpı üç üzeri x. Bakın her iki tarafta üç üzeri x'ler sadeleşir. Ne kaldı? üç üzeri eksi birin yerine bir bölü üç yazarsam bir bölü üç artı bir artı üç eşittir a artı üç. Şu üçler de gider. bir bölü üç artı bir eşittir a. Buradan da işlemler yapılırsa payda eşitleyip dört bölü üç bulunur a. Bursa. Yedinci soruda iki üzeri sekiz çarpı x üzeri a artı üç bölü sekizin yerine ikinin küpü yazıyorum. Çarpı x üzeri a eksi iki eşittir. iki üzeri sekiz çarpı x üzeri a artı üç bölü iki üzeri altı oldu. X üzeri a eksi iki. Buradan üstleri ne yapıyorduk arkadaşlar? Çıkartıyorduk. iki üzeri sekiz eksi altı çarpı x üzeri a artı üç eksi a eksi iki. Buradan iki üzeri iki çarpı x üzeri a artı üç eksi a artı iki. Bakın a ile eksi a götürdü birbirini. iki üzeri iki çarpı x üzeri beş bulundu. iki üzeri iki dörttür. dört çarpı x üzeri beş sonucu. E şıkkı. sekizinci soruda altmış dördün yerine iki üzeri altı yazıyorum. sıfır virgül altı devreden altı bölü dokuza eşittir. Çarpı otuz ikinin yerine iki üzeri beş yazıyorum. sıfır virgül dört dört bölü ona eşittir. Buradan üstünü üstünü çarparsak iki üzeri altı çarpı altı bölü dokuz çarpı iki üzeri beş çarpı dört bölü on. iki üzeri altı kere altı otuz altı bölü dokuz çarpı iki üzeri beş kere dört yirmi bölü on eşittir iki üzeri dört yapar otuz altının dokuza bölümü. yirminin de ona bölümü ikidir. Buradan iki üzeri altı o da altmış dört bulunur. C şıkkı.